Tekel ve rekabetçi piyasalar, piyasa etkinliği, giriş, arz ve talep eğrileri, paylar, fiyatların karşılaştırılması ve benzeri gibi çeşitli hayati özellikleri içeren iki farklı piyasa türüdür. Temel özelliklerinde tekelci piyasa, fiyat seviyesini ve fiyat seviyesini belirten tek aktörü içerir. Piyasa genelinde arz miktarı ve bu otorite tüm piyasa üzerinde tam kontrole sahiptir. Öte yandan, rekabetçi piyasalar, tek bir otoritenin piyasa üzerinde kontrol sahibi olmadığı çeşitli aktörleri içerir. Bu çalışmada, ekonomik verimlilik ve diğer ilgili özellikler açısından rekabetçi ve tekel piyasa yapıları arasındaki farklılıklar ayrıntılı olarak tartışılacaktır. Piyasaların etkinliği, üretken etkinlik ve tahsis etkinliği ile açıklanabilir. Üretken verimlilikte, üretilen çıktı sabit olduğu için üretim giderleri veya kullanılan kaynaklar minimum seviyede tutulur. Başka bir tanımla, üretim giderleri veya kullanılan kaynaklar sabit olduğu için üretilen çıktının maksimize edilmesi gerekir. Rekabetçi piyasaların uzun vadede olması durumunda fiyat, şekil 1'de verilen uzun vadeli ortalama maliyet eğrisinin minimum seviyesine eşittir, çünkü piyasaya giriş ve çıkış prosedüründe herhangi bir kısıtlama yoktur. Böylece rekabetçi piyasalarda üretilen mallar, olası en düşük ortalama fiyatla satılır. Öte yandan, tekel piyasalarında, üretken verimlilik, fiyatın P minimum ortalama toplam maliyet ATC seviyesine eşit olduğu yerde gerçekleşir. Bu nedenle, tekel piyasalarında, firmalar tekel piyasalarında uzun vadeli dengenin şekil 2'de verilen minimum ATC çıktısına kıyasla daha düşük bir çıktıda yarattıklarından, tekel piyasalarında üretken verimlilik elde edilemez. Sonuç olarak, tekel piyasalarında mümkün olan en düşük maliyette üretim yapmak amacıyla rekabet gücünün olmaması nedeniyle verimsizlik ortaya çıkabilir. Tahsis etkinliği tartışılırken, toplumun mümkün olduğu kadar iyi durumda olması nedeniyle mevcut kaynakların mal üretimine ayrılması nedeniyle bu tür bir etkinliğin ortaya çıktığı söylenebilir. Tahsis etkinliği, sosyal olarak tercih edildiği için, çeşitli üretim noktaları aracılığıyla seçildiği nokta olarak açıklanabilir. Rekabetçi piyasa konseptinde fiyat, P, üretim marjinal maliyetine, MC eşdeğerdir. En basit şekliyle fiyat, bir malın tüketicinin ondan sosyal fayda elde ettiği değeri olarak tanımlanabilir. Bu nedenle, malın ödeme motivasyonu, tüketicinin bakış açısıyla malın değerini yansıtır. Bu perspektifte, malın mecesi sadece üreticinin masrafını değil, aynı zamanda o maddenin üretimiyle ilgili sosyal maliyeti de gösterir. Örneğin, şekil 3'te bir kitap satışının fiyata miktar grafiği verildiğinde, grafik iki farklı bölgeyi içermektedir.